Kahır sıfatıyla Allah tecelli iderse salike ni'met tecelli. Hudadan gayri yok iden teselli. Sualle cevabında bikülli. Hemen hak hak deyip hakka giderim. Cemali ve kemal seyredelim. Maşallah. Rabbim bizleri bu beytin gereği yaşamaya bizi muvaffak eylesin. Diyor ki kahır sıfatıyla Allah tecelli iderse salike ni'met tecelli. Fenasi bize buyurlardı ki bu beyti okuyunca fi'lul cemili cemilun. Allah Allah. Cemil olan Allah-u Teala'nın işleri güzeldir. Güzel olan Allah'ın işleri güzeldir. Ziyade güzel olan Allah'ın işleri hep güzeldir. Öyle derdi. Ondan sonra beyti açıklamaya başlıyordu. Kahir sıfatıyla Allah tecelli iderse salike ni'met tecelli. Salik demek tarikat dersini almış, müritlik yapıyor. Allah'a zikreden kullar demektir. Evet, Mevla Teala bir kuluna salike diyor. Kahır, Allah Allah. Kahır sıfatıyla tecelli ederse ne güzel bir tecellidir. Kahır demek şu demektir. Yani kahredici. Ona efendim bela veriyor, musibet veriyor. Kime? Müride. Allah'a kendisi zikreden kula musibet veriyor Allah Celle Celaluhu. Böyle yaparsa diyor, bu ne güzel bir tecellidir diyor. Ne güzel bir ihsandır diyor. Ne güzel bir tecellidir. Allah-u Teala ne güzel bir ikramıdır diyor. Allah Allah. İnsan şaşırıyor böyle değil mi? Musibete diyor ne güzeldir diyor. Ya Allah Allah. Allah Allah. Allah bizi öyle kullandı eylesin ya. Dosttan gelen dost, dosttan dosta gelen velev ki eziyet olsun, velev ki nimet olsun, hepsi rahmettir değil mi cemaatimiz? Allah bizleri öyle olmaya bizi muvaffak eylesin. Biz Rabbimize dost olacağız. Rabbimiz bize dost olacak, Rabbimiz bize tokat atacak, gene biz ona dost döneceğiz. Allah başkasına dönmekten bizi kayırsın, muhafaza eylesin. Evet. Allah-u Teala kahır sıfatı var, lütuf sıfatı vardır Mevla'nın. Cemal sıfatı ve celal sıfatları vardır. Allah-u Teala lütuf sıfatıyla tecelli ederse hep iyilikler, her taraf süt limanı olur. Yani güzellikler olur. Ama Allah-u Teala kahır sıfatıyla tecelli ederse her taraf toz duman olur. Allah korusun, Allah muhafaza eylesin. Rabbim bizi muhafaza eylesin. Bak, kahır sıfatıyla tecelli ederse, bundan takriben herhalde 99 depremi miydi? Cenab-ı Hak kahır sıfatı bir tecelli etti, her taraf toz duman oldu. Bir baktım yollar yıkılmış, şeyle gitmiş. Buradan Sakarya'ya ulaşım yok, gidilemiyor, köprüler yıkılmış. Hepsi yerle bir olmuş. Allah Allah, kahır sıfatı. Ama orada fay attı, patladı. Ya bırak sen. Kim patlatıyor onu? Allah. Allah patlatıyor.
Ama hoca binalar da sağlam hep Allah'ın azabına bina falan dayanmaz. Şimdi okuyacağım ayette de göreceksiniz. Ne insanlar Allah-u Teala nasıl bir azap etmiş bir göreceğiz bakalım. O zaman diyeceğiz ki ha Allah-u Teala azabına bir şey dayanmaz diyeceğiz. Çaremiz yoktur ya. Mevla'nın azabına karşı ne yapacağız? Takva olacağız. Takva ile Cenab-ı Hak azabı bizden kaldıracaktır. Allah bizleri takvaya muvaffak eylesin inşallah. Evet. Cenab-ı Hak ayet-i celilesinde buyuruyor. Allahu latifun bi'ibadihi yerzuku men yeşâ'u kaviyyul aziz. Allah latiftir. Lütfedicidir. Lütuf sıfatıyla tecelli eder, kahır sıfatıyla tecelli eder. Lütuf sıfatıyla tecelli ederse her taraf süt liman oluyordu. Kahır sıfatıyla tecelli her taraf toz dumana kalkıyordu. Değil mi cemaatimiz? Allah-u Teala kullarına latiftir. Ne demek latiftir? Yarzuku men yeşâ dedi, kullarına rızık verir. Ve Allah el kavi kavidir. Yani ziyade kuvvetli. El aziz. Ziyade galip. Yapmak istediğini yapar. Ona mani kimse yoktur. Ya Rabbi seni biz tanıyamadık. Tanımaya bizi muvaffak eyle ya Rabbi. Vallahi Allah'ı bilemedik. Bilemedik Allah'ı. Ya Rabbi seni bilmeyi bize nasip eyle. Ya. Allah-u Teala'nın kahır sıfatının altında gizli bir lütfu ilahi vardır. Ondan sebep İsmet Garibullah buyuruyor ki Hudadan gayri yok iden teselli. Niçin diyor Allah-u Teala'nın diyor yani kahır sıfatı tecelli çok güzeldir. Ne güzel bir tecelli böyle söyledim diyor. Çünkü hudadan gayri yok iden teselli. Mevla Teala'dan başka kulun teselli edecek kimse yoktur. Mevla Teala büyük dereceye verecek, onu teselli edecek. Büyük dereceye vermek için kuluna musibet veriyor. Derecesini arttıracak. Yukarıya doğru çıkartacak derecesini. Musibet veriyor. Ha, kul ona sabrettikçe ona yüksek makamı vererek Allah onu tekrar teselli ediyor. Bak kulum ben sana böyle yazdım ama bak bu makamlar sana verdim ha. Allah bizi o makamlara ayırmasın inşallah. Sual ile cevap bikülli. Diyor ki yukarıdaki mısralarımızda hem sual var hem de cevap var. Sual Cenab-ı Hak buyurdu ki, İsmet Garibullah buyurdu ki kahir sıfatıyla Allah tecelli ederse sakinden ile tecelli. Bir müride, Allah yolcusuna, Allah'a dost olmaya çıkan kişiye Allah-u Teala kahır sıfatıyla tecelli ederse bu ne güzel bir tecellidir. Bu da nasıl bir şey bu ya? Böyle bir şey mi olur ya? İnsan böyle bir şey aklına geliyor. Cenab-ı İsmet Garibullah cevap veriyor. Hudadan yok, hudadan yok gayri tecelli. Hudadan gayri yok iden teselli. Çünkü diyor Allah'tan başka kişiyi teselli edecek kimse yoktur. Önce azap veriyor, musibet gönderiyor, peşinde senin derecelerini arttırarak seni teselli ediyor Allah Celle Celaluhu. Ya Rabbi bizleri sabreden kullan olmaya bizi muvaffak eyle.
Feda bize burada Yunus Emre, Tapduk Hazretleri Tekkesi Yunus Emre'nin beyitlerini bize okuyordu. Ey padişahı lem yezel, ey kadiru hayyuk ezel, lütfu hoş, kahrı güzel, lütfun da hoş, kahrın da hoş derdi. Ey padişah lem yezel demek, padişah burada Mevla kastediyor. Padişahlığı bitmeyen, asla bitmeyen Allah'ım. Ey kadiru hayyu ezel, ey kadir olan Allah'ım, hay diri olan Allah'ım, ezel ebediyen diriliyor olacak, ebediyen evveli olmayan bir yani. Evveli de yok, sonu da yok. Sürekli yani nedir? Kaydır, kadirdir. Ya Rab, senin lütfun hoştur, ikramın hoştur. Kahrın da güzeldir ya Rabbi diyor. Kim? Tapduk Hazretleri Tekkesi Yunus Emre diyor. Lütfun da hoş, kahrın da hoş diyor. Lütfunla muamele etsen bana hoştur. Kahrınla muamele etsen bu da gene hoştur bana diyor. Diyor devamında gelse celalinden cefa. Celal Allah-u Teala'nın azamet sıfatıdır. Oradan hep böyle Cenab-ı Hak işi azaplar çıkar, ölen insanlara musibetler gelir. Eğer diyor gelse diyor celalinden cefa, celalinden cefa geliyor veya cemalinden vefa, yani cemalinde de güzellikler bana gelse ikisi de cana sefadır diyor. Ya Rabbi diyor, ikisi de bana eşittir. İkisini de ben çok seviyorum. Lütfun da hoş, kahrın da hoş diyor. Lütfun da hoştur, kahrın da hoştur diyor. Allah bizim Tapduk Hazretleri'nin tekkesi Yunus Emre gibi etsin ya. Ya. Hoştur bana senden gelen diyor. Ya Rabbi diyor, senden bana ne gelirse hepsi hoştur diyor. Yani diyor şimdi, ya gonca gül yahut diken. Büyük büyük böyle güller gelse o da hoştur. O gül değil de diken gelse o da hoştur diyor. Senden geliyor çünkü sen benim sevgilimsin. Senden geliyor. Ben sevgiliden gelen hoştur. Ben de seviyorum diyor. Allah bizi o makama eriştirsin. Yahut hilat yahut kefen. Hilat demek şu demektir. Çok değerli bir kumaşla yapılan kaftana söyleniyor. Senden diyor ya Rabbi diyor, senden diyor bana hilat gelse diyor. Çok değerli böyle kumaşla yapılan bir kaftan da bana gelse diyor. Kefen de gelse bana eşittir diyor ya. Allah. Biz kefeni görsek yol değiştiriyoruz. Değil mi yabancı? Biz kefen görsek yol değiştiriyoruz. Korkuyoruz. Aynı odada kefenle yatamıyoruz yani. Ha, korkuyoruz. Kefen olduğunu bilsek yatamıyoruz. Korkuyoruz. Ama gireceksin içine. Çaren yok. Son nefese gireceksin. Öldükten sonra gireceksin.
Hele bir tabutta görsek o odada asla yatamayız. Nasıl yatacağız? Tehlikedir yani. İçine de gireceksin ama çaren yok. Gireceksin tabut içerisine. Allah bizleri iman selametiyle kendisine kavuşanlardan eylesin inşallah. Bak ne güzel söylüyor değil mi? Yunus Tapduk Hazretleri'nin teksti Yunus Emre. Yahut hilat yahut kefen diyor. Senin diyor bana verdiğin hilat diyor, hilat yani çok değerli kumaştan yapılan kaftana, kaftan da olsa diyor. Kefen de olsa bana eşittir diyor Rabbi diyor. Lütfun da hoş, kahrın da hoş diyor. Versen diyor hilat o da hoştur. Versen diyor kefen o da hoştur diyor. Kefeni giysem de hoştur. Ölüp kefeni giysem de bana hoştur. Hayatta yaşatsam da bana yani güzel elbise verse o da hoştur diyor. İkisi de bana eşittir diyor. Asla arasında fark yoktur diyor. Sen benim sevgili Rabbimsin diyor Allah. Devam ediyor daha. Burası çok acayip. Dinleyin bakalım. Aşık Yunus sana kuldur. Bak. Aşık Yunus sana kuldur. İster ağlat, ister güldür onu diyor. Ya. Kim ağlatır? Allah. Kim güldürür? Allah. Aşık Yunus sana kuldur. İster ağlat, ister güldür. İster yaşat, ister öldür. Lütfun da hoş, kahrın da hoş ya Rabbi diyor. Ne acayip değil mi? İşte Efendi Hazretleri bu beyitleri okuyoruz. Ben de size okuyayım arzu ettim öyle. Maşallah maşallah. Allah bizleri Mevla'nın imtihanlarına karşı güzel mukabele eden kullan olmaya bizi muvaffak eylesin. Mevla imtihan ettiği vakitte ne diyeceğiz? Tekrar Mevla'ya sığınacağız. Başka sığınacak tarafımız yoktur. Ne diyeceğiz? Hemen hak hak deyip hakka gideceğiz. Cemaat-i bak yavaş. Mevla bizi imtihana koydu. Ne yapacağız? Dertlenmeyeceğiz kimse. Bu imtihan senin efendim çocuğunla olabilir, hanımınla olabilir, onunla olur, bununla olur, ahbabınla olabilir, mümkündür. Hemen ne diyeceğiz? Hemen hak hak Allah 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 diyeceğiz. Hakka Mevla'ya gideceğiz. Mevla yoluna gideceğiz. Cemali Kemal seyredeceğiz. Kemal sahibi cemali seyreden kullan olacağız inşallah. Allah'ım bizleri bu beytin gereği ne diye mümin olmayı bize nasip etsin. Ya bu beytin gereği derviş olmayı bizlere nasip eylesin. Bu beytin gereği yani yaşayan kulların olmayı Allah bizi muvaffak eylesin. Acip bir şey değil mi cemaat-i Müslüman? Bir daha beyti okuyayım, ondan sonra hulasa olarak, kısa olarak. Kahar sıfatıyla Allah tecelli. İderse sakin nimet tecelli. Allah-u Teala bir kuluna kahar sıfatıyla tecelli etsin. Kahar yani demek kahar. Yani Bela verecek, musibet verecek. Giderse salike, Allah yolcusu olan kişiye giderse böyle, ne, bu ne biçim bir tecellidir ya, ne hoştur be, güzel bir şeydir bu, güzel bir ikramdır o diyor. Nasıl güzel olacak ya, böyle bir şey mi olur ya, bela bu güzel denir mi buna? Ne diyor? Hudadan gayrı yok iden teselli. Ya Allah sana verdi bunu, sana bu musibeti verdi, sen sızlandın, ettin, ağladın, buna binaen sabrettin, sabretmenin üzerine Cenab-ı Hak sana ne verdi? Teselli ediyor sana, yüksek makamlar veriyor, başka nimetler veriyor, o şekilde seni teselli ediyor. Sual ne cevabı? Cevabında bir külli. Az önce söylediğim şey. Peki imtihanında ne diyeceğiz? Amerika'ya mı? Yok. Avrupa'ya mı? Yok. Kime? Allah'a gideceğiz. Deprem oldu kime gideceğiz? Allah'a gideceğiz. Değil mi? Sel oldu kime gideceğiz? Allah'a gideceğiz. Düşmanlara Allah bize bulsa kime? Mevla'ya gideceğiz. Değil mi? Mevla'ya gideceğiz. Allah kendisine dönmeye bizi muvaffak eylesin ya. Hemen hak hak deyip hakka girip Mevla Mevla diyeceğiz. Allah Allah. Hak hak Allah. Allah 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 diyeceğiz. Gönlümüzü haykıracağız Mevla'yı. Mevla'ya gideceğiz. Ha cemali bak kemal. Mevla'nın cemal kemal olgun olan cemali kemal sıfatını cemalini seyredeceğiz inşallah. Allah'ım öyle olmaya bizi muvaffak eylesin.